Değerli izleyenler, Dünya Kudüs Haftası başladı. Türkiye'nin farklı şehirlerinde kitlesel basın açıklamaları yapıldı. Cuma namazlarının ardından gerçekleştirilen basın açıklamalarına büyük katılım oldu. Diyarbakır'da düzenlenen basın açıklamasına ülke içinden ve dışından alim, akademisyen ve yazar katılım gösterdi. Önemli mesajların verildiği basın açıklamasında Kudüs'ün özgürlüğü için ümmetin birlikteliğine vurgu yapıldı.
25 Şubat 4 Mart tarihleri arasında idrak edilen Dünya Kudüs Haftası başladı. Bu münasebetle birçok ilde kitlesel basın açıklamaları düzenlendi. Peygamber Sevdalıları Vakfı ve İttihadul Ulema'nın Diyarbakır'da organize ettiği basın açıklamasıyla Kudüs bir kez daha gündeme taşındı. Tarihi Ulu Camii'nde Cuma namazı sonrası düzenlenen basın açıklamasına halkın katılımı yoğun oldu. Basın açıklamalarına siyasi parti ve STK temsilcileri de destek verdi. Basın açıklamasına Mısır İhvan-ı Müslimin Hareketi'nden Abdülhalik Şerif, Eritre Alimler Birliği'nden Hasan Selman, Yemen Alimler Birliği'nden Abdullah Zindani, Doğu Türkistan Alimler Birliği'nden Abdülvaris Hoten, Hamas Hareketi'nden aktivist Tellal Nassar, Afganistan Alimler Birliği Başkanı Abdüssabur Abbasi gibi önemli isimler de katıldı.
وعزتها وكرامتها على أبناء هذه البلد الطيب.
Bu toplantınız Selahaddin Eyyubi'nin torunlarına garip bir şey değildir. Zaten Selahaddin Eyyubi'nin torunlarından da bu beklenilir. İnşallah sizler bu mekanda ve başka mekanlarda tekrardan Kudüs'ü hürriyetine kavuşturacak ve Kudüs'ün tekrar izzetine, Müslümanların izzet ve şerefine dönmeye tekrardan sizler vesile olacaksınız inşallah.
إسلام قد ذكر الله تبارك وتعالى القدس.
Kudüs meselesi bir belde, bir toprak, bir şehir meselesi değildir. Bilakis Kudüs meselesi bizim iman meselemizdir.
Ülke içi ve dışında da çok sayıda alim, yazar ve akademisyenin katıldığı basın açıklamasında önemli mesajlar verildi. Alimlerin verdiği mesajların ardından basın açıklamasını Yahya Oğraş okudu. Basın açıklamasında ümmetin birlikteliğine olan ihtiyaca vurgu yapıldı.
Bu dava Arapların, Türklerin, Kürtlerin, Farsların veya başka bir milletin davası değildir. Kudüs davası ümmetin tüm unsurlarının ortak davasıdır. Kudüs'ün kurtuluşu da ancak ümmetin vahdetiyle mümkündür.
Kudüs davasının ümmetin ortak davası olduğu belirtilen açıklamada, Aksa'nın kurtuluşu için çalışmanın bütün Müslümanlara farz olduğunun altı çizildi.
Ey İslam ümmeti!
Ey Müslüman halklar, ey Kürtler, Türkler, Araplar, Farslar ve İslam ümmetinin diğer evlatları, ey bu ümmetin alimleri, hatipleri, aydınları, ümmetin kurtuluşunu dert edinmiş Müslümanlar, Kudüs'ün esareti ümmetin esaretidir. Kudüs'ün kurtuluşu ümmetin kurtuluşudur. Kudüs ümmeti birleştirecek en güçlü bağdır.
Basın açıklamasında İslam ülkeleri yöneticilerinin ihanet şebekesiyle her türlü ilişkiyi sonlandırması istendi.
Müslüman ülkelerin yöneticileri İslam dünyasının gücünü zayıflatıp emperyalistler karşısında aciz bırakmaya çalışan bu ihanet şebekesiyle her türlü ilişkiyi sonlandırmalıdır. Bu terörist çeteyle siyasi, askeri ve ekonomik ilişki kurmak İslam dünyasına, Müslüman halklara ve Kudüs davasına ihanettir.
Ümmete de seslenilen açıklamada Kudüs davasının bütün yönleriyle sahip çıkılması gerektiği vurgulandı.